Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir paket açılımı yapacağız. Buraya düşündüğümüz bir olay var. Pak, e, sera yapmak istiyoruz. Şunu bitkileri de göster. Şurada gördüğünüz bitkileri bu seramız sayesinde güzel bir şekilde yapmayı düşünüyoruz.
Şimdi
İlk önce bir paketimizi açalım. İki ürün aldık. Birisi Rekor Gelişim'in gübresi. beş kilogramlık gübre dediğin toprak düzenleyici. Adorama faturası falan var. Hepsini güzelce paketlemişler. Sağ olsunlar. Bunların etkilerini göstereceğim size. Hobi olarak yapıyorum. Şöyle nasıl kullanmanız gerekiyor. YouTube'da videolarını izledim. Ve benim şu bahçeye fazlasıyla yeteceğini düşündüm. En uygun fiyatı da bu. Sonra aldığımız sera böyle koyalım. Şu ürünümüzü. Paketimizi açalım şimdi. Bu da gördüğünüz gibi şöyle yakın çek. Bakalım. Adıma faturalı. Ve bunu sipariş ettik. Ücretsiz kargo ile geldi, çok sağ olsun. Ve istediğim gibi şöyle fiyatı falan var. beş yüz liraya mal oldu. Şöyle yapalım. Ürünü açmaya başlayalım. Şunu bir tut, o aynı yere koysana. Böyle. İçinde demirleri var, plastiği var, hepsi de var. Biz şimdi bunu kurmasını göstereceğiz. Ufak.
kurabilirsek. <laughs>
Kurarız inşallah. Ve pakette neler varmış? İlk açılımı yapıyorum. Ben de çok merak ediyorum ve ürünü araştırdım. Bayağı bir araştırdım. Ve tam isteğime göre olduğunu düşündüm. Ürünün içinde demirleri var. Branda gibi poşeti var. Yaz kış kullanabileceğiniz bir şey. Oo. Bak branda. Brandası bu. Kaliteli.
Hmm.
Baksana. Oo, bayağı güzel. O kullanma kılavuzu da var. Bak.
Süper.
Bakın nasıl kuracağımızı gösteriyor. Şöyle. Bunlar da çelik diyor ama
Numaralar falan.
numaraları var. Çok güzel. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Şimdi bunu durduralım biz.
Evet.
Sonra yapıldıktan sonra size döneceğiz arkadaşlar.
Biraz düzenleyelim. Evet. Öncesi.
Şimdi evet arkadaşlar. Bu erik ağacımız böyle gösteren. Buradaki fidelerimiz var. Altta da üstte de bunlar fide olacak. Sonracıma şöyle bir sera yaptım kendi çapımızda. Gördüğünüz serayı şöyle göstereyim. İnternetten aldık. Öyle gösterelim.
Alan çok güzel. İçerisi çok güzel sıcaklık veriyor. Burada su kovalarımız falan var. Öyle. Öyle bir alan var. Dikilmeyi bekleyen. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Görüşmek üzere.